Mavine git. Oraya gelecekler, çabuk al.
Alamam artık.
Ben almanı istedim. Almanı istedim.
Tamam, alıyorum.
Pençeni at. Ama atma. Tamam, Atlas'ı kes. Oyun bitecek.
Kesemem. Şu an dediğin...
Tamam, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Öldüm.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Ölmedim. Yani yani bir şey söyleyeceğim.
Ben ne yapayım aşkım ya?
O Layla'nın ultisini görüyorsun ve bir tarafa dodge'lamıyorsun, dodge'lamıyorsun.
Ya aşkım slow yedim, slow yedim. Slow, slow. Bunu keseyim.
Çık, hayır çık. Kes. Tamam. Şimdi base at.
<laughs> Allah bu ne garip bir maç. Böyle maç mı olur ya?
Kes Layla'yı.
Şumun gelmesi lazım. Ya sokacağım ama Atlas diye kahraman mı olur ya? Ben hiç bilemiyorum. Herkese selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefacıklar mamcıklar getirdiniz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün dünyanın en tatlı insanı, aşkım balım bir tanem. Benim... Oh. <laughs> Yeterli oldu değil mi? Ben oyun oynayacağım. Ceren de oyunumu yönetecek. Mesela ben bir hareket yapıyorum, onu yapmanı istemiyorum. Git şunu yap veya şunu kes, şunu yap falan filan.
Yani aşkımı delirteceğiz.
Tam olarak öyle. Oyuna başlıyorum. Hangi kostümle oynamamı istiyorsun?
Bakacağım ben. Şu.
Bu kostümle. Hangi amblemle oynayayım?
Büyücü amblemi.
Sen hiç acım, acı, gerçekten acımalı bir insansın. Videoyu beğeniyorsun.
Vergini ödüyorsun. Aa, tank gir, tank ya da.
Tank amblemi mi?
Tank amblem gir. Evet. Tank yaptıracağız. Karina tank, orman.
Arkadaşlar bu tarz serilerin devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi, kanala da abone olmayı ne yapıyorsunuz?
Unutmuyorsunuz.
Evet, karşılaşmamız başladı. Ne yapayım? Ne yapmamı istiyorsun?
Ee, maviye git.
Maviye gideyim. Oo.
Ya da maviye gitme.
Ne yapacağım?
Ya da git, tamam.
<laughs> Gerçek Murano tank Karina yapmaz diyor.
<laughs>
Ne yapayım şimdi söyle.
Maviye git, maviye git.
Mavi mi alayım?
İlk başta normal oyun oynatacağım. Sonrasında birazcık bozacağız.
Gerçek Murano tank orman yapmaz diyor. Aşkım bunlar ne diyorlar?
Ne diyor aşkım bu?
Tank Karina yapmaz Murano diyorlar.
O zaman videoda seyredersin tatlım.
<laughs> Çok belli değil mi?
<laughs>
Herkese tekrardan selamlar. Sizler için muazzam haberlerim var. Lütfen buraya geçmeyin. Elmas almak istiyorsunuz biliyorum ve sizlere güzel bir haberim var. Aptoide Mobile Legends'ın bir iş ortağıdır ve bu sebepten dolayı yüzde yüz hatta bir milyon güvenilir bir site. M L B B için Aptoide inanılmaz derecede büyük indirimler ve kampanyalar yapmaya devam ediyor. Yapmanız gereken Mobile Legends'ı silip bıraktığım linkten indirmek. Korkmayın, Mobile Legends hesabınıza herhangi bir şey olmayacak. Siteleri indirdikten sonra Google Play Store'dan App Coins Cüzdan uygulamasını indirin. Sizler için ekstra, bu kadar ucuz elmasın üstünde bir de ekstra olarak Murano beş koduyla birlikte yüzde beş indirim kazanabilirsiniz. Bu gerçekten oyunda yeni gelen kostümleri almak için büyük bir fırsat. Lütfen açıklama ve sabitlenmiş yorumlardaki linkten girin, indirin ve beleş kostümlerin Keyfini çıkarın. Ama gerçekten tank karını yapanlara ben çok zamanında kötü şeyler söylüyorum. Ne yapayım?
Şimdi aşkım e, yukarı git. Layla'yı kesmeye çalış.
<laughs> Mesela kesemem onu. Fiskesi var, fiskesi var bir de.
Hiç umurumda değil. Ben bunu istiyorum.
Ee...
Tamam dön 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 dön. Dön.
Tamam, ne yapayım?
Şunu al küçüğü.
<laughs> Şunu al küçüğü. Tamam, bunu da alıyorum.
Desteğe kaptırma.
Ben kaptırır mıyım onu aşkım? Tamam. Ne yapayım?
Tamam. Şimdi kırmızıya git redine. Karşının.
Bu yoktur sanki orada. Aa.
Var mı? Alıyor, çarp at.
Aldım.
Güzel. Tamam onu kes.
Aha.
Çık. Çık çık diyorum ama bak beni dinlemiyor görüyorsunuz.
<laughs> Tamam, çıkıyorum çıkıyorum.
Yo ben bu kabul etmiyorum.
<laughs> Çıktım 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 çıktım. Yanlışlıkla aldım onu. Yanlışlıkla yanlışlıkla kestim onu. Yanlış.
Aşkım beni dinlemeyeceksen bir anlamı yok.
Tamam, özür dilerim. Her dinlemediğimde bana vurabilirsin. No.
Şimdi ee, kendi redine git.
Tamam. Hızlı söyle, hızlı. Her şeyi hızlı söyle ki ben de yapayım.
Şu itemlara bir bakalım da.
Tamam.
Tank çıkman lazım item.
Tank çıkayım.
Evet.
Ne alayım?
Lanetli miğfer al.
Videoyu beğeniyorsun.
Vergini ödüyorsun.
Tamam.
Bastın mı?
Tamam, lanetli miğfer alıyorum. Ne yapayım?
Aşkım şeye git. Guinevere'ye. Aşkım kestin. Ulti, ulti. Güzel.
Vuhu, ne yapayım?
Şu, şu küçüğü al.
Küçük değil bu sanki biraz. Hayvan kadar bu. Devasa bir şey. Tamam, bunu aldım. Sonra ne yapayım?
Tamam. Kaplumbağaya git.
Kaplumbağayı. Mavimi alsam mı ya?
Mavini almanı istemiyorum şu an.
<laughs>
Bu şekilde oynayacaksın. <laughs>
Ama sanki benim manam bitti biraz.
Tamam git al. Ama kesersin, kesersin bence ya.
Aşkım gerçekten çok insaflısın.
Hanzo geliyor.
Tabii ki ben çarp kaçırmam.
Hanzo'ya dön Hanzo. Çarpını at.
A attım.
Atamadın.
Attım attım.
Şimdi çarpını at.
Attım. <laughs> Mavi mi gideyim?
<laughs> Mavine gitse aşkım bak.
Tamam, gidiyorum.
Mavi de ölme, dikkat et. <laughs>
<laughs> Gerçek Murano tankarı ne yapmaz aşkım. Bu benim bir raconum vardı bu alemde, biliyor musun? Onu şu anda bozdurttun bana. Küfür ediyorum. Kendime küfür etmiş sayılıyorum.
Lanetli miğfer bitti mi?
Hayır, daha bitmedi.
Sonra cennet tüyü çık.
Vergi ödüyorsun.
<laughs>
Aşkım sen kafayı yedin ha. Gerçek Murano tankarı ne yapmaz aşkım. Abi ben çok eğleniyorum. Umarım siz de eğleniyorsunuz. Bu videoyu ne yaparak izliyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Biraz ormandan can doldur.
Tamam.
Sonra Layla'ya git.
Layla keseyim.
Evet.
Şu an lanetli miğferimi yarıladım. Layla mi keseyim? Aha.
Hanzo Hanzo orada evet. Oo hepsi oradaymış. Çık aşkım.
Çıkabilirsem.
Çıkamadım.
Hep senin yüzünden ya.
Mission not completed.
Bana küfür etme ama ha.
Videoyu beğeniyorsun.
Vergini ödüyorsun. Şunu da al.
Bunu da alayım.
Onu da al.
Tamam.
Sonra aşağı git.
Aşağıya mı keseyim diyorsun?
Aşağı koridora git. İki kişi var, onlarla savaş.
Onlarla savaş.
Evet.
Tamam aşkım.
Aşkım sen gidene kadar.
Ama ne yapayım?
Hız ver.
Hız ver.
Hız.
Bu kim?
Kestim.
Tamam. Cennet mi demiştin?
Cennet tüyü istiyorum.
Tamam.
Sonra.
Hanzo burada.
Sonra.
Aha.
Minyonu ne alayım?
Hanzo aşağıda, Hanzo'ya gitmeni istiyorum.
Bu.
Minyonu niye alıyorsun? Ben de al demedim.
<laughs> Aşkım sen bir sadistsin ya. Tamam Hanzo buraya gelecek zaten. Burada bekleyeyim mi?
Hanzo döndü bile şeyine.
Dönmedi ki burada.
Heh, evet.
Hiç sorun değil, sorun yok.
Hanzo'ya gitmeni istiyorum şu an.
Ama bunu kesmeyeyim mi?
Hanzo, Hanzo'nun bedenine git.
Ama canım yok.
Oo, canın olma, ölsen bile onun bedenine gidecektin.
Canım yok. Aa gidiyorum tamam.
Manam bitti.
Aa gittim.
Manam bitti. Orada kullanmasan onu kesmiştin.
Abi kadın doğru söylüyor.
Yok anasını <laughs> nikahı. Aşkım ya.
Bir şey söyleyeceğim. Beni hiç dinlemiyor. Kendi kafasına göre oyun oynuyor.
Bir dakika ben şu kulaklığı çıkarayım. Tamam kulaklığı çıkardım. Seni duymuyordum ben.
Tamam. Kendi kafasına göre oyun oynadığı için bu video olmaz.
Duymadığım için. Tamam tamam başlıyorum şimdi. Ya, ya.
Ben ne yap dersem onu yapacak.
Tamam ben hiç konuşmuyorum. Sen full konuş.
Tamam.
Tamam ben sadece aracıyım.
Aşağı gidiyorsun şimdi.
Tamam aşağı gidiyorum.
Hiç ormana gitmeden.
Tamam tamam aşağı gidiyorum.
Mavini de almıyorsun.
Tamam gittim. Şu an sanki orada bir şey kalmadı ama.
Aşağıda bir şey kalmadı, evet. O zaman e, redine git önce, sonra mavine git.
Tamam. Oo buff aldırtıyorsun. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Beni dinlersen böyle ödüllendirilirsin.
<laughs> Köpek miyim ben?
<laughs>
Mama, mama mı veriyorsun bana? Tamam. Şimdi mavi.
Tamam, mavine git.
Tamam mavime gidiyorum.
Mavine gittikten sonra
<laughs> Evet.
turtle alacağız.
Turtle alacağız.
Turtle aldıktan sonra tamam, o zaman hemen turtle'a git.
Şu an alıyor sanki ama.
Mavini aldıktan sonra.
Tamam gidiyorum.
Çarpını düzgün atman lazım.
Tamam. Biliyorsun asla çarp kaçırmam. Bunu alayım mı?
Umarım öyle olur. Ee, Farsa, farsa, farsa.
Ne yapayım? Turtle. Dur. Önce.
Önce gün aynen. Tam turtle, turtle, turtle. Güzel, güzel.
Tamam. Devam.
Onu kes, devam et.
Bunu Tamam bunu keseyim.
Hanzo'nun bedeni arkada. Evet.
Tamam.
Güzel.
Ne yapayım?
Şimdi Layla'ya git.
Aha.
Kes Layla'yı.
Q'mun gelmesi lazım. Aşkım senin yüzünden. Cennet düğün bitti.
Vahşi güç zırhı. <laughs>
Aşkım bu bu it sanki çok saçma yerlere gidiyor. <laughs> Tamam başka güçlere çıkacağım. Bir de tamam bir de gidiyorum.
Mide git. Mide git. Atlas ulti attı mı göremedim.
Bilmiyorum.
Bakmıyorsun hiç. Harita takip sıfır.
Ha, şöyle yapayım o zaman.
Devam et.
Ah, ah, ah.
Evet. Süpersin.
Tamam.
Mavini al.
Tamam mavime gidiyorum.
Sonra Layla'ya git.
Sonra Layla'ya gideyim. Okey.
Evet.
Harika bir yöneticisin ya.
Layla solda.
Solda mı?
Aşağıda yani.
Bura mı?
Evet, orada bir yerdeydi. Base atmış olabilir belki.
Tamam aşkım. Tamam canım. Tamam kardeşim.
Aa bak attı bile sen gidene kadar. Aa atmamış. Kes onu. Çık şimdi, çık. İstemiyorum. Çık. Çıkamadı bile. Çıkamadı bile.
Aşkım bir gir diyorsun bir çık diyorsun. Ben ne anladım bu işten ya?
<laughs>
Sanki bu bu it vurmuyor. <laughs> Tamam doğdum, ne yapayım?
Ne yap ne yap ne yap bakayım, oraya git.
Buraya gideyim.
Evet.
Tamam. Ne yapayım şimdi söyle. Hızlı.
Farsa'ya. Çalıda.
Çalıda.
Tamam.
Çık diyecektim, çıkamadım.
Bunu alayım.
Al.
Tamam. Şimdi
Şimdi aşağı in, aşağı in. Orada Valir var. Atlas da var ama dikkat.
Atlas'ı keseyim.
<laughs> Atlas'ı kesemezsin.
Keseyim mi kesmeyeyim mi?
Kesme.
Tamam.
Çık.
Keserdim ama.
Çık, istemiyorum. <laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ee şimdi.
Ee, şeye git, mide git.
Tamam. Ne yapacağım?
Mavine, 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 mavine.
Lale keseyim.
Evet. Layla'yı kes.
Tamam.
Tamam. Şimdi onu, onu.
Şimdi bunu mu?
Evet, evet. Çık şimdi, çık.
Keseyim.
Hayır, çık. <laughs> Çık, bekle şimdi Farsa'nın ultisi bitsin.
Tamam çıktım.
Şimdi Farsa'ya gir.
Tamam ne yapayım?
<laughs>
<laughs> Fars'a gidiyoruz.
En arkadaki.
Fars'a gidiyorum.
Hadi. Hadi Farsa'ya, evet. Başka birini istemiyorum.
Dur skillim yok ama skillim.
Tamam, bekle, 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 bekle. Bekle. üç, iki, bir. Git.
Gidiyorum. Allah ne verdiyse. Aa bu kim?
Bak onu kesti. Tamam, ben bir şey demiyorum artık. Ben Farsa demiştim. İnatla onu. Tamam, vur onu artık.
<laughs> Bunu mu keseyim?
Heh. Şimdi Farsa, evet. Tamam, çık şimdi.
Tamam.
Çık.
Gireyim mi ona? Onları da keserim.
Hayır, istemiyorum. <laughs>
<laughs> Ne yapayım söyle, ne yapacağımı söyle.
Ee, Lord'a gir.
Videoyu beğeniyorsun.
Vergini ödüyorsun.
Bu canla.
Bu canlar. E, pençen de yok. Lord'u almanı istiyorum <laughs> şimdi.
<laughs> Sorun değil, ben alırım ki. Tamam. Bana çakma diyorlar bak.
Item'ın bitti mi bu arada?
Bilmiyorum.
Biraz daha alayım.
Asla kaçırmam, bitmiş. Ne alayım?
Tamam. Fırtına al. Şimdi Hanzo'ya git. Valir'in yanında. Öldün galiba. Çık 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 çık. Çık.
Bunu keseyim.
Çık. Hayır, çık.
Keseyim.
Kesemezsin ki.
Keserim.
Kes. Tamam. Şimdi base at.
<laughs> Allah bu ne garip bir maç. Böyle maç mı olur ya?
<laughs>
Fırtına çıkartıyor bana ya. Fırtına böyle puik mi olur ya? Ben base attım ha. Az önce sen dedin mi?
Evet, ben dedim zaten base at.
Ya ben ne yapayım?
Hanzo'ya. Hanzo'nun bedenini bul ama.
Burada.
Tamam.
Gideyim bunların hepsine.
Git.
Hepsini kereyim mi?
Önce Farsa.
Sen Fars'a bir...
Evet evet, Farsa'ya git önce.
Şimdi gireyim mi kule altına?
Yok. Çık şimdi. Bekle bir.
Teşekkür ederim, yardım ediyor. Bak şunu kesiyorum.
Kes. Şimdi Farsa'ya. Farsa'ya. Sadece Farsa'ya.
Aa bu kim?
Oto attı işte. Bakın Farsa'ya atacaktı. Başkasına attı. Oto. Siz hala Murat'ı izleyin. otuz iki.
Ağır konuşuyorsun şu anda.
Gerçekten.
Ağır konuşuyorsun. Çok ağır konuştu şu anda.
Biraz kendi geliştirmesi lazım. Daha toy.
Ne yapayım?
Layla'ya git.
Saldırayım.
Saldır hadi, Layla'ya git diyorum zaten. Saldır demek bu.
Tamam.
Buna devam edeyim.
Evet. Ona yetişemezsin. Çık. Çık çık.
Ne yapayım?
Çık geri dön. Şu minyonları al şuradaki.
Hızlı info. Tam fırtınam bitti, ne alayım? Athena alayım.
E, Athena işte. <laughs> Bu son item mı?
Athena. Evet.
Sonra ayakkabı sattırıp alırım.
<laughs> Ne yapayım?
Taktikler böyle. Ee, git o tarafa. Önünde ilk kimi görürsen onu, ona vur. İlk kimi görürsen.
Bu.
Evet. Gir. O <laughs> önce girdi sanki. Arkadaşlar. Ben videoyu kapatmak istiyorum.
Ağır konuşuyorsun ama.
Çok kötü oynuyorsun.
Ama ağır.
Çok kötü oynuyorsun.
Ama senin sö- söyleyeceğin cümleyi beklediğimden dolayı.
Çok kötüsün yani.
Sen bana sal bak başlatayım.
Ben dedim ki oraya gir dedim. O girene kadar o ondan önce davrandı. Bu nasıl bir iş?
Sen bana kontrolü salsana, ben bir hepsini keseyim.
Hayır.
<laughs> Hayır hayır.
Hayır. Oraya gelecekler, çabuk ol.
Alamam artık.
Ben almanı istedim. Almanı istedim.
Tamam alıyorum.
Pençeni at. Tamam. Tamam, Atlas'ı kes. Oyun bitecek.
Kesemem. Şu an dediğin...
Tamam, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Öldüm.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Ölmedim. Yani yani bir şey söyleyeceğim.
Ben ne yapayım aşkım ya?
O Layla'nın ultisini görüyorsun ve bir tarafa dodge'lamıyorsun, dodge'lamıyorsun.
Ya aşkım slow yedim, slow yedim. Slow, slow.
Bravo, harika bir karın oyuncusu. Tebrikler. Çok teşekkür ederim. Eline sağlık.
Aşkım ya.
Aşkım kötü bir oyuncusun.
Videoyu beğeniyorsun.
Vergini ödüyorsun.
Bunları söylediğinde linç yiyeceksin biliyorsun değil mi?
Kötü bir oyuncusun.
Hayır, ben mükemmel bir oyuncuyum.
Kötü bir oyuncusun.
Hayır, mükemmel bir oyuncuyum.
Kötü bir oyuncusun.
Hayır, harika bir oyuncuyum. Harika.
Gördük defeat yazısında.
<laughs> Görmedim.
<laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim bu arada, şaka maka. Şu aldırdığım itemlara göre gayet iyi oynadı. Hani en azından bronz <laughs> almadı.
<laughs> Arkadaşlar güzel bir videoydu.
O yüzden bir şey diyemiyorum.
Amacımız <laughs> ben benim tek motivasyonum ne biliyor musun? İki tarafın da aldığı skorlara bak. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.